Kayıtsız Oyuncu'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emin. Bugün sizlere yeni bir program tanıtacağım ve programımızın adı arkadaşlar Wifi Mouse. Arkadaşlar bu programın yaptığı şey uzaktan bilgisayarımızı telefon sayesinde kontrol etmek. Peki bunu nasıl yapacağız ve ne işe yarayacak? Şimdi arkadaşlar bu sayede e, mesela birine şaka yapmak istersiniz. Abinize, küçük kardeşinize, ne bileyim annenize, babanıza. Çok işe yarayan bir program. Bunu yapmak için e, Android ve iOS'tan bunu indirebilirsiniz. Adı Wifi Mouse. Şimdi arkadaşlar hemen Play Store'da bunu size göstermek istiyorum. Wifi Mouse diyoruz arkadaşlar. Ve karşımıza çıkan Wifi Mouse and Keyboard. Şimdi arkadaşlar öncelikle bunu buradan yükleyeceksiniz. Ekstra bir şey gerek yok. Ben bunu yükledim arkadaşlar. Şimdi yükledikten sonra buradan yapmanız gereken şey, Ee, internetten, hani bilgisayarınızdan Wifi Mouse Keyboard Computer demeniz yeterli arkadaşlar. Şuradan Wifi Mouse e, nokta necta nokta use sitesinden bu bunun bilgisayar için olanını indireceksiniz arkadaşlar. Kurulum gayet basit bir program. Ben kurduğum için bunu anlatmaya gerek duymuyorum arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir kurduktan sonra şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Mouse Server diye. Program application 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 söyleyemedim. Şimdi arkadaşlar bu uygulamamızı aç diyelim. Gördüğünüz gibi mouse server'a tıkladım az önce. Kafayı yedi. Neyse. <laughs> Şu an bağlandık arkadaşlar. Yaptıklarımızı gösteriyorum. Buradan mouse'u tıklıyorsunuz ve artık tamamen kontrol size. Şu an arkadaşlar hiç dokunmuyorum mouse'a. Tamamen telefon üzerinden gösteriyorum bunları. Sağ tıklama, sol tıklama özellikleri falan var. Ama tek kötü yanı arkadaşlar ekranı göstermiyor. Ama çok kötü bir özellik. Hani kötü diyeyim, eklenmesi gereken bir özellik diyeyim. Hmm, mesela yataktasınız ve canınız hiç kalkmak istemiyor. Wi-Fi mouse'u açmıştınız daha önceden. Filmini değiştireceksiniz ya da partını açacaksınız. Hemen şu şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tabi bununla sınırlı değil tabii ki de. Mesela adsız. Bunu sağ tıklayıp rename, yani ismini değiştiriyoruz. Klavye kısmına tıklarsanız eğer mesela Camtasia Şeklinde tamam diyerek halletmiş oluyoruz arkadaşlar. Bugünkü program tanıtım, tanıtım videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Hepinize diğer videoda görüşmek üzere. Ee, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala bize abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, burnum biraz kötü durumda. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin.